ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Neden şehit, şüheda, hafız, hufeza, bütün mümin müminatın hepsinin ruhlarına bir bir hediye eyledik, haberdar eyle, vasıl eyle. Hasreten ya Rabbel Alemin bayram
Birlik ve beraberliğimizin pekiştiği, yardımlaşma, paylaşmamızın arttığı güzel bir bayram olmasını diliyorum. Bugün yine atalarımızın mübadelede yerinden, yurdundan koptuktan sonra yerleştiği Küplü'de yüz yıldır süregelen bir bayramlaşma törenindeyiz. Tüm belde halkımızın erkekleri mezarlıkta toplanarak Hakk'ın rahmetine kavuşmuş yakınlarının mezarları başında dua ettikten sonra bayramlaşma töreni başlar. Oluşan uzun bir kuyruk ile belde halkımız birbirleriyle bayramlaşır. Nice bayramlarda burada buluşmak üzere sizleri sevgi ve saygıyla selamlarken memleketimin güzel insanlarının Kurban Bayramı mübarek olsun. Hep birlikte, hep sevgiyle kalalım ve yaşayalım. Birbirimize iyi ve güzel bakalım.